Evet arkadaşlar, gerçekten değişik bir oyun. Kimi zaman bir kupayla kulüp ligine dördüncü olursun. Kimi zaman arkadaşlar fotoğrafın arkasında bizlere yeni temayı gösterirler. Evet, sekiz kupa oldu birden, enteresan ikinci olduk, neyse. Neyse arkadaşlar, bugün nasıl giriş yapacağım bilemedim. Hemen normal girişimizi yapalım. Herkese selam Titanlar, bugün sizlerle birlikte uzun bir zaman sonra tekrar gizem ve teori videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar eski değil aslında yeni fotoğraflardaki detaylara bakacağız ve acaba yeni güncellememiz ne güncellemesi olabilir, bugün bunu konuşacağız. Ee, sezon sonuna arkadaşlar yirmi üç gün kalmış, yani on iki sezonda artık bitmek üzere arkadaşlar. on üçüncü sezon hakkında konuşacağız. Ve bakalım acaba nasıl bir karakterimiz gelebilir. Zaten yaz güncellemesi gelecek, orası kesin gibi bir şey zaten arkadaşlar ama e, yeni fotoğraftaki detaylara bakacağız ve tabii ki teorilere de konuşacağız arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Videomuza geçmeyince arkadaşlar bu video sizlerden en az böyle bir üç yüz like bekliyorum yani. Umarım gelir. Hadi bakalım, efsane bir like patlaması bekliyorum. Hala da kanalımıza abone değilseniz de abone olarak aramıza katılabilirsiniz. O zaman hemen hızlı bir şekilde Twitter'a geçelim. Evet arkadaşlar, Supercell'in en yeni paylaştığı fotoğraftan birazcık eskilere doğru ineceğiz. Ama dediğim gibi şimdi uzun zamandır gizem videoları gelmiyor diye neden diye soruyorsunuz. Arkadaşlar öncelikle birinci olarak zaten normalde de video atamıyoruz. İkinci olarak da Brawl Stars eskisine göre daha az gizem koyuyor gibime geliyor fotoğrafları. Çünkü yani genel olarak bakıyorum arkadaşlar, diğer kanallarda, yabancı kanallarda ya başka kanallarda çok fazla böyle bir gizem videosu arkadaşlar göremiyorum. Çünkü sanki ya bilmiyorum, sanki fotoğraflardaki gizemler azalmış gibi. Eskiden bayağı bir şey oluyordu ama arkadaşlar çok fazla bir şey göremiyorum. Mesela bu fotoğrafta e, benim fark edebildiğim bir gizem yok ama sizlere de videoda göstereceğim ki sizler de bir detay gizem bulabilirsiniz. Yorumlar kısmında paylaşın. Ee, yeni sezon gelene kadar arkadaşlar bu tür fotoğraflarla ilgileniniz diye düşünüyorum. Mesela bu fotoğrafta arkadaşlar yeni sezonumuz biliyorsunuz ki Eve Albayrus ve Squeak ayrı bir takım ve Bonnie, e, daha doğrusu İmparatoriçe Bonnie Galaxy Fırtınası da zaten buradan gördüğünüz gibi. Bir de Patron Byron ayrı bir takım arkadaşlar. Burada bir savaş dönüyor gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar İmparatoriçe Bonnie'nin Eve'yi kovaladığını görebilirsiniz. Onun haricinde ee, burada arkadaşlar Lola burada bakınıyor, aynaya bakınıyor yine arkadaşlar, ekollu bir karakterimiz maalesef ki. Burada gördüğünüz gibi robotlarımız var. Bu robotları birazdan göstereceğim size. Yani bu robotlar ayrı bir şey değil ama sanki şurada sanki robot değil de başka bir ayak var gibi. Bilmiyorum, kırmızı ayakkabılar var gibi. Bu hangi karakterimiz, hangi kostümümüz olabilir bilmiyorum. Yani robottur diyeceğim ama normal robota pek benzemiyor arkadaşlar. Bu enteresan bir şey. Belki başka bir karakterdir. Onun haricinde baktığınız zaman burada Squeak'i görebiliyoruz. Bunu göz görmesi biraz zor ama burada arkadaşlar Squeak cama gözlerini yapıştırmış bir şekilde. Dediğim gibi fotoğraftaki en büyük gizem oradaki acaba bir robot mu? Robot değildir herhalde düşünüyorum ama hangi, yani nasıl bir tür karakter gerçekten merak ediyoruz. Çünkü bu uzay gemisinin arkadaşlar bu altı karakter haricinde başka bir karakteri görmemiz enteresan bir durum olabilir. Şimdi geçelim diğer fotoğrafa. Yine arkadaşlar çok fazla olağanüstü bir durum yok bu fotoğrafta. Yani gördüğünüz gibi Lola'yı görebiliyoruz. Onun haricinde burada yine robotları görebiliyoruz. Robotlar arkadaşlar üzerinde gördüğünüz gibi e, şu ne çete logosu var. Bütün çete üyelerine zaten bu logodan var arkadaşlar ve çete robotlarını bu şekilde görebiliyoruz. Kafasındaki değişik canlılar da arkadaşlar Patron Byron'un asasının içindeki işte o değişik uçan canlar arkadaşlar. Onun haricinde burada Squeak'i görebiliyoruz ve Patron Byron arkadaşlar burada şekilde havaya kaldırmışlar. Burada da İmparatoriçe Bonnie ve Lola.
Burada arkadaşlar benim dikkatimi çeken bir durum var. Başka da bir şey yok zaten. Şuradaki heykellerin, heykelin şekli diyeyim daha doğrusu. Diğer heykeller normalken buradaki heykel arkadaşlar sanki bir insan şeklinde, kafası bu şekilde gözükmüyor. Kafası kare kafalı, Minecraft'ta mı çıktı bilmiyoruz ama yani bu şekilde elleri kolları bağlı bir şekilde, ayakları da var. Dediğim gibi buradaki tek dikkat çekici şey buradaki heykel arkadaşlar. Yine başka bir detay bulamadım. Bulduysanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yine arkadaşlar çete üçlüsüyle alakalı bir fotoğraf. Asıl fotoğraflarımıza birazdan geleceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar burada yine ben pek bir şey bulamadım. Zaten Patron Byron var. Arkada Galaxy Fırtınası Dola var. Ve İmparatoriçe Bonnie ile Alvarez da var. Yine arkadaşlar buradaki gördüğümüz çete robotlar da var. Botlar da var yani. Yine arkadaşlar eğer detayları bulabilirsiniz yorumlar kısmına yazın diye bunları da videoda gösteriyorum. Evet arkadaşlar sanırım bizler için önemli olan fotoğraf bu fotoğraf çünkü e, baktım arkadaşlar Twitter yorumlarına falan filan baktım, bu detayı fark edenler de olmuş. E, ve burada sanırım bir tane karakterimizin, bir tane kız karakterimizin e, arkadan bir yüzü sureti gösterilmiş arkadaşlar. Burada yine çok enteresan bir şey göremiyoruz. Bu birazcık eski fotoğraf, fark ettiniz. Çete güncellemesi gelmeden önce hala arkadaşlar gösteri zamanı on ikinci sezonun fotoğraflarından. Gördüğünüz gibi Bonnie ve Janet'ın ön planda olduğu fotoğraf. Burada arkadaşlar iki tane şey var. Birincisi şuradaki enteresan, yani ne olduğu belli olmayan, tamam burada Stu ama yani orada uçan bir şey oraya kırmış herhalde, duvarı kırmış enteresan bir şekilde. Hatta bu Stu'nun kostümü de olabilir. Stu burada arkadaşlar enteresan bir şekilde bakıyor. Yani gösterimi ne yaptınız falan diyor herhalde. Onun haricinde zaten Stu arkadaşlar biliyorsun ki bu üç tane olduğu için onu görmemiz bizlere bir şey yapmadı. Burada arkadaşlar başka bir şey var. Bakın şurayı yakınlaştırıyoruz mesela. Bak şurada neler var arkadaşlar. Burada her yerde robotlar var değil mi? Burada robot ve bu Stu'nun üçlüsü haricinde hiçbir şey yok. En fazla havai fişek falan filan var. Ama arkadaşlar şu tarafa doğru geçtiğiniz zaman burada arkadaşlar biraz daha yaklaştırayım. Burada gördüğünüz gibi robot değil, bildiğiniz bir insan karakteri olduğunu görebilirsiniz. Saçları zaten daha çok belli oluyor. Saçları da olmazsa zaten öğrenemeyiz. Burada bildiğiniz arkadaşlar saçları olan ve yüzü gözükmeyen bir karakterimiz olduğunu görebilirsiniz. Belki edit programında birazcık parlaklığı açsak, yani <laughs> bir ara bir Brawl Talk'ta Jacky'nin Brawl Talk'un arkadaşlar öyle bir şey vardı biliyorsunuz bilmiyorum ama Jacky Brawl Talk'unu parlaklaştığında zaman karakterin yüzü çıkıyordu. Belki öyle bir şey olur mu bilmiyorum ama burada arkadaşlar bir tane karakterimizin olduğunu görebilirsiniz. Gerçekten arkadan sanki bir Bibi'ye de benziyor olabilir. Bibi'nin saçlarına benziyor ama pek sanmıyorum arkadaşlar. Burada sadece robotlar, havai fişekler ve Stu'nun üstündeki karakterler var. Burada fotoğrafla pek alakası olmayan bir seyirci var arkadaşlar. Bu seyirci de muhtemelen belki yeni gelen bir karakterimiz olabilir diye düşünüyorum. Çünkü robota da benzemiyor. Bir kız karakteri Bibi falan olsaydı yani yüzünü gösterirler diye düşünüyorum. Siz de arkadaşlar oyunumuzun içindeki bir karakter mi yoksa ileride gelecek bir karakter mi? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar bir fotoğrafımız daha var. Şimdi öncelikle bu fotoğraf detaya geçmeden önce biliyorsunuz ki biz bazı sezonları arka plandaki yerlerden görebiliriz. Mesela arka planda biliyorsunuz ki bir ara Terra'nın çarşısı vardı. Biz daha o güncelleme gelmeden bir Mortis animasyonu vardı biliyorsunuz ki orada Terra'nın çarşısının arka planını öğrenmiştik. Ya da arkadaşlar başka başka sezonların güncellemeleri arka planlarına. Mesela Biyodom'da da aynı şekilde olmuş hatırlayacak olursanız. Biyodom'da ya da yaz güncellemesinde arkadaşlar arkada Şezlong falan vardı yanlış hatırlamıyorsam. Yani bayağı bir güncelleme bize arka planda göstermişlerdi. Yine kale de görmüştük herhalde. Sanki Barley animasyonu bir de kale vardı arkadaşlar. Kale krallık.
O da altıncı sezonda sanırım bir zamanlar sezonu diye bir sezon vardı arkadaşlar. Orada yine ya Tabak Barley animasyonundan ta nereye, yani Supercell arkadaşlar arka plan detaylarına bizlere bunları gösterdiğini biliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu fotoğrafta yine bir arka plan detayı olduğunu düşünüyoruz. Burada gördüğünüz gibi arka planda sanırım ikinci sezonu anımsatan e, bu şekilde şehirlerin, binaların olduğunu görebilirsiniz. Gerçekten yani burası biliyorsunuz ki arkadaşlar Stu'nun mekanı ama arka planda bir şehri görebiliyoruz. Acaba bu şehir ikinci sezon mu? İkinci sezon acaba geri mi döneceğiz ya da yeni bir sezon mu? Yani baktığınız zaman şehirler, binalar falan filan, yani modern bir yerleşim yerine benziyor arkadaşlar. İkinci sezon olabilir. İkinci sezona zaten canavarların yazıydı. Zaten arkadaşlar e, canavarların yazı, dinozorların yazı olarak iki tane yaz güncellemesi gelmişti. Bir sonraki güncellemede yaz güncellemesi olacağını düşünürsek yani yine bir şeyin yazı olacak muhtemelen ama neyin yazı olacak bilmiyoruz. Yeni bir yaz güncellemesi geleceğini düşünüyoruz arkadaşlar. Yani dediğim gibi çok fazla bir detay gizem arkadaşlar şu anlık yok ama geldiği zaman anlık bir şekilde inşallah zaten yaz tatili de geldi yavaş yavaş sizlerle paylaşmaya çalışacağız. O yüzden kesinlikle kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve anında da haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Gizem detay işte teoridir böyle cartları YouTube'ların devam istiyorsanız da sizlerden en az üç yüz dört yüz like bekliyorum. Neyse arkadaşlar o zaman bir videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve Allah'a emanet olun.